Ay, evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Ve burada babam da var şu an. Ye. <laughs> Üstüme mi bineceksin la? Heh. Bak sen on dakika bekle bak, ben çok iyi bir tekne inşa edeceğim. Dur, on dakika beklemen gerek. Sadece on dakika, sen orada dur.
Tamam.
Hı, ben çok iyi bak, bir sürü bloğum var. Futbol topu bile var. Kupa da var yarışlardan. Şöyle hemen yapalım arkadaşlar. Sen bu, bu arada sakın denize girme. Tamam mı?
Hı hı.
Sakın denize girme, ölüyorsun. Bütün her şeyimiz gider. Hayır. Bizim Kerem diye bir istek attı da. Reddettim onu. Takıma katılma. İşte bir de odayım yazayım da. Dur. Bak sen neredesin Allah aşkına?
Seni bekliyorum.
Bak ekranı şöyle şöyle yapabiliyorsun bak. Yürürken de yapabiliyorum bak şöyle.
Hı hı. Biliyorum biliyorum.
Sen niye öyle yapmıyorsun hiç? Bak tekne inşa etmesi biraz uzun sürüyor bak. Sen hemen yap diyorsun ama ben kendime bir alan yapacağım baba. Dur. Bekle. İlla beklemene gerek yok ya. Gezene, gezinebilirsin. Sadece bekle diyorum yani. Gezebilirsin. Şu anda sandalyeyi arıyorum. Baba bak. Baba. Bak koyduğum şu kral, kral koltuğu var ya, o, o senin.
Efendim.
Oturabilirsin istediğin zaman. Oturabiliyor musun? Oturdum. Ben size kendime şunlardan.
Şöyle bir tane de tane daha arkadaş koyalım. Lan o. Güzel durdu mu oyuncak? Hı?
Heh. Pervane eklesene.
Pervane ekleyeceğim. O gerekli zaten. Bende yapışkan bloğu var baba. Sende olmaz o. Olması da zor zaten. Yapışkan bloğunun bir tane hilesi var. Hayır hayır de. Fırlata basma sakın. Sakın. Daha bitirmedim. Ben istersen bende tekerlek de var. Ekleyeyim mi?
Hı hı.
Kim yazmış? Kimse. Hı. Şu öne. Sen gez baba gez. Benim işim zaten tekerlek yerleştirme. Tamam binebilirsin. Çünkü tekneyi fırlatıyorum. Sen bas baba. Evet. Şu anda araba sürüyoruz.
Evet.
Bam. <laughs> Senin ekran gitmiş olabilir baba. Tekerleklerden biri giderse sürmek zorlaşıyor. Yer çarptığımızda eşyaların canı gidiyor.
Şu anda yönetemiyorum arkadaşlar. Babam da daha yeni başladı ha oynamaya. Yani Allah tekerleklerden biri gitti. Baksana ters devriliyoruz. <laughs> Allah. Eyvah eyvah eyvah. Sibhan. Sibhan. <laughs> Arkadaşlar. Han. Ben. Bana dua et de düzgün gidelim. Şu anda hiç doğru gitmiyoruz çünkü. Tekerlekler de gitmiyor zaten. Baba, ne yapıyorsun lan? Bindin mi?
Düştüm düştüm.
Öldün mü?
Öldüm.
Tamam baba sen bekle. Para aldın mı? Altın falan. Bende iki mi var zaten?
İki var. Bir, bir, üç oldu.
İki. Sende kırk yedi var değil mi? kırk iki.
Hı hı.
Bu arada benim bu benimki gidiyor. Allah eyvah. Bak sen bu oyunun yapışasını bilme, bilmeyebilirsin. Ben unuttum, sen bekle. Bak ben gidiyorum şu an kazanmaya doğru. Böyle böyle gideceksiniz işte baba. Normalde bunlar bir saatini alır ha.
Hı hı.
Bunlar normalde bir saat oluyor. Ama biz tabii tekerlek kullandığımız için hızlıca sona doğru gitmeye başladık. Bak bu bölümde senin ölme ihtimalin var normalde. Buraya kadar şarkı tonları atıyorlar. Ha burada, bura bombalı baba. Burada yaşayamayız biz. Sen elli altı, elli altı altın geldi mi sana?
Gelmedi.
Hı hı, sen öldün çünkü. Hihi. Ne yapıyorsun? Onlarla hiçbir şey yapılmaz bu arada. Baba ben sana bir şey yapacağım, dur. Sen onları sil bir. Şu silme tuşuna bas hepsine. Tıkla doğruca tıkla. Evet tıkla. Evet. Heh. Bak ben bir tane taktik biliyorum. Seninle bununla sona kadar gidebiliriz belki. Dur.
Ölmezsen iyi olur tabii. Sen de bir tane yapıyor musun baba? Sen sakın. Bak ben böyle bir tane blok ekleyeceğim bak şunlardan. Tamam mı? Ama sakın onlara basma.
Tamam.
Düşersin. Ben kendime bir yapayım. Sen de yapıyorum zaten bir yandan. Sen de yapmaz mıyım lan ben? <laughs> Hem iki tane olmaları iyi oluyor. Dur. Bazen şu nokta var ya, oraya doğru git. Tam da bacağını onların üstüne getir. Tam da tam da tam. Bir de benim gibi tutmaya çalış kendine. Tamam.
Tamam.
Ba dur ya, sana olmadı. Ba bak tam da kendini o noktaya getir. Tam da tam tam. Tamamen getir baba bacakların. Dur ver bakayım. Ben yaparım. Ver baba. Ha tamam, az önce olmuştu. Sen kaçırdın orayı. Koyuyorum.
Koy.
Koyacağım da. Olmuyor baba. Dur seninkini sileceğim, tamam mı? Ben kendi yanıma bir tane şey koyacağım. Dur. Ben bir tane oturak koyacağım. Bu arada da baba o kral, kral oturağından olmuyor. Otur sen şuraya. Bak benim koyduğum yer. Fırlatıyorum. Ha olmadı. Allah. Bak gördün mü hileyi? İşte bu yapışkan bloklarla o hileyi yapabiliyorsun. Tabii düzgün uçmama ihtimali olabiliyor bazen. O var. O, o kontrolsüz gitme. Oturak koyunca genelde öyle oluyor.
Oğlum lan. Baba sen öldün. Değil mi?
Evet düşürdüm.
Çünkü baba o tarafa doğru bomba attılar. Ay o tarafa doğru bir tane top attılar. Sen onun yüzünden öldün. O top olmasaydı var ya, seninle de hızlıca gidiyorduk. Sana para geldi mi? Ya yürüyorsun lan da.
Hayır.
Dur baba, varıyorum. Varıyorum. Dayan dayan. Bu arada kel olmuş bu amın karakteri. Bana reset çek, reset. Res. Dur. Şuradan. Hı. Karak Dur. Karakter sıfırla. Sıfırla benim olduğum takıma geleceksin. Ve sana doksan yedi koydum. Geldi mi altın bak. Dur. Bak kırk altın geldi sana normalde. Seni düşürdüğüm için o kadar geldi sana. Seni düşürmeseydim. Dur baba, ben mağazaya bakıyorum şu an. Şunu açacağım. Bayağı bir blok çıkıyor bunda.
Hı hı.
Ha bir tane daha bu çıktı.
Yastığı arkana al.
Yastık şu. Kemal, Kemalizmin takımına gidemeyiz bu arada, yabancı biliyorsun.
Evet.
Demek zaten olmaz. Ayıp. Ba.
Ben
Ben sana jetpack hediye edeceğim ama edemiyorum jetpack. Aa bende var bir tane, aldım jetpack. Sen tak o jetpack'i, tamam mı? Gemiden düştüğünde onu takarsın. Orada değil ba, sende yok o şu an. Benim envanterde. Seninkine gelmez, hediye edemiyorum.
Lan. Ben gelsen. Ben yeni bloklar alıyorum. Çünkü yakında gidecek o bloklar. Benim yeni blok almam gerek. Bak yakında gidecekler. üç x geliyor bir de.
Hı hı.
üç tane. Ben sana şimdi T N T de alalım. Seninle P V P açalım mı baba?
Ne açalım mı?
P V P.
Ne oluyor?
Dur bak ayarlardan ben sana yaparım. Dur. P V P nerede? Burada. Heh. Şimdi birbirimize vurabiliyoruz bu modda. Dur ben sana silahları ayarlayacağım. İkimize de. Petim oldun lan burada. <laughs> Ben silahları hazırlıyorum. Bende var ya, vardı normal. De. Yok şu aa, bir tane var. Bombi. Dur daha alma baba. Daha bir, daha bir tane daha alacağım. Daha sen ona elini alma bak. Daha P V P modu başlamadı zaten bizim. Ben silahları hazırladım baba. Sen bir tanesini al silahlardan. Kılıç bir de sil şunlardan da al. Baba dur. Ben sana yapayım. Sende üç tane. Sende sadece üç tane var. Dur. Sende sadece üç tane olabiliyor baba.
Evet.
Bu çok kötü işte.
Yetmez mi video?
Ha?
Video çektiğimiz yeter.
Hayır, on iki dakika oldu. Baba. Allah. Allah kullanamadım. Allah Allahu Ekber. Kel oldun. Üf, abimiz var ya. Vuruyor, vuruyor. Bir kill, bir kill. Bak altın alıyorsun beni öldürdükçe. Çok güzel işte. Bana silah kalmadı. Allah, kullanamadım. Bak senin oyun bu takıldı. Benim oyun takıldı çünkü şu an. Neredesin?
Silahların olduğu yerdeyim.
Seni göremiyorum ben. Bakayım. Aa, senin bağlantı kesildi. Bakayım internete. Dur. Benimkine mi bağlandım bu arada?
Çıktı.
Bu benimkine bağlan. Benimkine bağlan. Çık çık benim üstüm. Ya da baba. Biz Brookhaven'a girelim. Tamam mı? Ben seninle gizemleri göstermiş olurum sana da orada. Bak ben giriyorum. Bu değil bu. Bu bu. Katıl. Benim karakteri görsen çok iyi. Neredesin sen? Neredesin Leo? Baba orada seni göremiyorum. Hey dostum. Buradayım baba, G S L G S L. G S formalıyım baba. Göremiyor musun sen beni? Nasıl? Bak şuradayım. Şu G S L. <laughs> Ha buradayım bak. Şu anda dönüyorum. Ha. Animasyon çok iyi, bunları kodlu yaptım ben. Gel baba, şimdi seninle bir tane ev alacağız. Ben bak ben taşımı yarası, yaralı taşı bak dur. Dur. Şuradan bir tane gizem var. Arkadaşlar ben babamla da araştıracağım. Sen inebilirsin. Ama sadece beni takip et.
Tamam.
Gel. Dur. Şimdi sen ne yapacağımızı bilmiyorsun. Bak ben şunu şöyle çevireceğim bak. Normalde bunu ben de bilmiyordum. Yeni öğrendim. Koş. Heh, kapandı. Bak burası hırsızlar için bir yer. Altı in alta. Bak. Görüyorsun değil mi? Füzeler, bombalar. Benim bak. Ben chat'i açık bırakıyorum, bırakıyorum ara sırada. Çünkü bazen bana sesleniyorlar. Bak. Baba gel bir gel. Gel. Gelsene bir benim yanıma. Kabul et benim taşı isteğimi. <laughs> Sen hapse attım. Gelebilirsin. Bak şurada da bak burada da kasa var. Görüyorsun değil mi? Dolar hepsi bunları. Ve bu araştırmış olduk. Gel buradayım. Gel buradayım. Burada burada. Bu arada karakter çok iyi değil mi? Kodları hatırlamıyorum. Kodları hatırlasaydım sana da yapardım aynısını. Sana da G S forması yapayım mı burada? Yapayım yapayım güzel. En çok hangi oyuncuyu seviyorsan tabii. Kadın geldi. Kapat. Bunlar sadece bu bu roleplay. Gel. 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 O benim sınıf arkadaşı geldi. Nisa. Heh baba gel. Bizim sınıf arkadaşıyla konuştum. Gel. Gel baba gel. Gelsene oğlum. Ne? Ya Nurettin Berkay çok kötü ya. Her, hep kasamı çalıyor Brookhaven'da. Çok sinir ediyor beni. Bir de Nisa'nın kuzeni kuzeni.
İyi. Bir tane araç çıkaralım baba. Şöyle motor ben çıkardım. Ben sadece benim... Lan motorum kaçırıyor. <laughs> Dur baba, ben gizemlerin yerini bildiğim için benim sürmem gerekiyor normalde. Sana bir tane daha gizem göstereceğim. Au. Allah. Sen süremezsin bu arada. Dur gel. Ben bir tane daha gizemin yerini biliyorum. Hı. Şurada bir yer olacak normalde. Güncellemeden sonra kapanmış olabilir. Ora. Çünkü bu tarz yerler her güncellemeden sonrasında buradayım lan. Arkandayım. Arkandayım arkanda. Bir de şuraya bakalım, bak şura. Benim işaret ettiğim yer. Dur. Drift atıyor adam. Fuh. Benim işaret ettiğim yer baba. Unuttuk orayı. Orayı bir tane kontrol edelim. Huhu. Dağa tırmanıyor. Baba bunlar premium bu arada. Alamayız. Bunlar premium Robux istiyor. Dolar. Sen de hiç almıyorsun ha. Oğlum premium istediğim aracı da alabiliyor. Bir tanecik premiumla. İyi. <laughs> Oo, kaykayın yerini biliyor. Dur lan, pembe bisiklet çıkardım. Please chicken. Şöyle gel. Gel. Bay yönü kaçırdın.
Ben doğru yolda gidiyorum. Sen yanlış yerde gidiyorsun.
Bay hayır, dur dur. Gelsene. Bay ben gizem yerini biliyorum. Bir tane gizem vardı şuralarda. Sen bilmiyorsun. Burada olması gerek. En son güncellemeden sonra kaldırıldı. Şöyle baba biz videoyu burada durduralım. Hemen başlayacağız. Video geri geliyor.